Üç çocuklu gelin Birgül 1,5 ay önce kayıplara karıştı. Kocası da kaynanası da Birgül'ü değil çocukları istiyor. Ayhan'la mı kaçtı?
Peki Mustafa sen varken mi geliyor Ayhan eve yoksa?
Demek tek çay içmeye gelmiyormuş. Tek amacı çay içmek
He.
Peki
değilmiş.
Neden çocuklarını da yanına aldı?
Benim yüzümü güldü, arkamdan film çevirdi.
Ben en yakın günde torunlarım istiyor.
Çocukları işkence mi görüyor?
Torunlar işkence görüyormuş.
var mı?
Ben sadece çocuklarımı istiyorum.
Bu çocukları kurtarmak lazım.
Tabii.
Birgül ve üç çocuğu nerede? Birazdan.
Boynunu koruyun, boynunu.
Evet hocam, şimdi Fatma Hanım'la Mustafa Bey'i aldım. Nasıl oluyorsa Birgül gerçekten yayında kendini çok sıkıyor, sağlam durmaya çalışıyor. Şuraya gidiyor ve yığılıyor. Evet. Sağlık ekibimiz herkes yanında ama hocam nasıl olabiliyor bu? Burada tuttu kendini ama şuraya geldiği an bitiyor.
Şimdi orada oturuyor tabii. Ayağa kalkınca
Tansiyon. Tamam.
tansiyonu düşüyor herhalde. Ben de anlayamadım. Yani nasıl bir şeydir böyle.
Dün de oldu biliyorsunuz.
Dün de oldu. Yani böyle bir şey yok.
Ama bakın coşkunu yakalamaya çalışıyor. Coşkunun arkasından koşarak beni bırakma diyerek gitmeye çalışıyor.
Evet, evet. Evet, ona koştu.
Yani oğlu elinden tutuyor ama
Oğlu elinden tutmaya çalıştı. Enteresan. Neyse. Fatma Hanımcığım hoş geldin canım. Güzel gözlüm benim. Gözlerin güzelliğine bak. Maşallah. Mustafa Bey hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk adamım.
Fatma Hanım, şimdi senin torunlar eziyet görüyor mu, görmüyor mu, değil mi?
Görüyor.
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 Emin söylüyorsun bunu.
Emin söylüyorum. Dünden yine aramışlar kardeşine.
Dün yine aramış.
Dün yine aramış kardeşi. Böyle böyle bir gün evvel kurtarın bunlar eziyet görüyor diye.
Sesini alın çocuklar, Birgül'ün. Evet. Arkaya taşıyalım lütfen. Bir dakika şimdi arayan kim?
Arayan kardeşi Elif Güller'in kardeşi.
Kimin kardeşi?
18 Eda Savran.
Eda Savran.
Ha, yani Birgül'ün ilk eşinden olan kızı
Olan.
Evet.
He.
kimi aradı?
Görümcenin kızını aramış.
Hı.
Görümcüleri aramış. Bugün evvel o uşağı kurtarsınlar onun elinden diye.
Bir an önce kurtarsınlar.
Kurtarsınlar diye.
Peki bu Ayhan'la gittiği kesin diyorsun.
Kesin, kesin.
Evet.
Ayhan iki çocuğunu, karısını bıraktı gitti. İki çocuğu mu vardı?
Bir kızı var.
Bir tane çocuğu var, onu bıraktı gitti.
Bir tane.
He.
Evet.
Seninki üç çocuğu aldı gitti.
Üç çocuğu aldı.
Evet.
Ve bu Ayhan'la beraber bir yerdeler. Hayvan sağıyorlar, hayvan bakıyorlar vesaire. Ve bu çocuklar eziyet görüyormuş. 2 ay, 1,5 ay falan oldu Birgül gideli bu arada. Hazırsa bağlayalım telefonu arkadaşlar. Hazır mı? Hemen istiyorum, hemen. Çünkü biz Birgül'e ulaştık ve Birgül telefonda şu anda. Şimdi ona soracağız bütün bunları. Birgül merhaba.
Merhaba Serap Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Birgül, bu çocuklar dayak yiyormuş, eziyet görüyormuş. Önce bunu bir açıklığa kavuşturalım.
Ben açık ve kavuştu Serap Hanım.
Heh.
Bu çocuklar dayak yiyen sadece öz babasından daha iyi bakıyor bunlara bu. Onlar hepsi yalan.
Ses anlaşılmıyor, anlaşılmıyor arkadaşlar.
Hiç anlaşılmıyor.
Bu arada şunu söylemek istiyorum. Ben Ayhan'ın karısına da ulaşmak istiyorum. Eğer o bize ulaşıyorsa bir arasın bizi. Çünkü o da geride bir kız çocuğu, mağdur edilmiş bir kadın, aynı köyden tanışık bir adam değil mi?
Tabii, tabii.
Yani kadın daha doğrusu.
Evet.
Bunlar birlikte gittiler. Şimdi orada da bir mağdur kadın var yani.
Tabii.
Onunla da konuşmak istiyorum. Bir de bu Birgül duyduğuma göre önceden iyiymiş de sonra bir yaşlı bakımına falan çalışma hayatına girince biraz sanki bozuldu gibi duydum. Doğru mu?
Doğrudur.
Yani çalışma derken ne iş?
Yaşlı karıları bırak dedim.
Ha.
O Ayhan'la
Ben onu orada...
kurtarmak için ediyor da yalan hep.
Şimdi ayağını savunuyor onu.
Ayhan'ı savunuyor.
Siz beni dinler misiniz?
Ayağını şimdi çocukları dövmüşle savunuyor.
Bir dakika söyle bakayım şimdi üç çocuk.
Siz beni dinler misiniz Serap Hanım?
Hadi şimdi dinliyorum, sen anlat bakayım çocuklar ne durumda?
Ha? Ben anlatayım. Onlar oraya ne maksatla çıkmış? Söylesin eşim orada ne iş yapıyormuş? Ne işinde çalışıyormuş? Şu an ne işten meşgulmüş? Bir onu söyler mi orada?
Şimdi iş konusuna gelmeden buraya niye ama...
Hayır hayır, ben diyorum ki ne işte çalışıyormuş, evini geçindiriyormuş. Şu an ne işten meşgul? Bir onu söylersiniz.
Şimdiye kadar 12.
Ya bana ne iş yaptığından Birgül.
Hayır, orası o işte
Daha
Hayır.
o olmaz öyle.
halen
Öyle olmaz.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Oraya çıkmışlar madem orada herkes konuşuyor.
Ha. Kendini kurtarmak için ediyor şimdi.
kendini şimdi ayağını
Bak
12
savunmaya çalışıyor
çocukları
senedir nereye gitmiş
şimdi o.
kurtarmak için de beni dinler misiniz? Kapatırım
5 kuruş para
Bir
telefonu yoksa.
kazanmış o?
saniye Fatma Hanım.
12 senedir biz onu bakıyor burada.
Ama bir konuşsun, konuşsun.
Ben kapatırım telefonu.
Bir aydır kendini kurtarmak için ediyor.
Fatma Hanım. Fatma Hanım bir konuşsun ya,
Ben
Terbiyesiz.
bağladık ya.
kapatırım telefonu.
Bir dakika Birgül, bir dakika.
Ha.
Herkes orada hakaret edemez. Ben onları dinledim. Her şey konuştular. Ben de konuşmak istiyorum.
Uşakları çıkar meydana. Ben Ayhan'la
Ben de konuşmak
Ayağın.
uşak teslim edemem.
istiyorum.
Tek tek konuşacağız. Bir dakika şimdi ama Birgül'e söz hakkı vermem lazım.
Ha, ben de konuşmak istiyorum.
Bir müsaade et.
Bak kapatırım telefonu.
Birgül hadi konuş bakayım, anlat.
Ha, ben de konuşayım. Bunun oğlu orada ben onun oğlu şiddet uyguluyormuşum. Ben şiddet uyguluyormuşum madem 8 aydan beri. Onun oğlu ne işten meşgulmüş? Bir ona şey geçsek, evini geçindirmiş mi? Çoluk çocuğu sorun sahip yapmış mı? Bir şey onlar anlasın ben orada. Ne işten meşgulmüş şu an ne yapıyormuş onu anlasın.
Ben kızım 18 yaşına girdi. Kim meydanı getirdi? Kim şey etti?
Ha, ne anlatsın?
Fatma Hanım.
Ben kimseden kaçmadım.
Ha.
Onlar beni zora soktu.
Kaçımak arıyor şimdi, kaçımak.
Damadı, kızı hepsi beni zora soktu onlar bu yola.
Fatma Hanım bir müsaade et. Birgül bir dakika, bir dakika Birgül, bir dakika yavrum dur.
Ha?
Bir sakin ol Fatma Hanım, bir sakin ol.
Ha, ha. Ha.
Şimdi Birgül sen kaç senedir evlisin Mustafa'yla?
Ben 12 senedir evliyim Serap Hanım.
Peki 12 senedir rahatsız değildin de ne oldu da birdenbire rahatsız oldun?
Bak rahatsız değil, ben her şeye katlandım, yuttum, her şey sesimi çıkarmadım, tamam mı? Yurdum yuvam yıkılmasın şey yapmadım. 2,5 sene içeride yattı. Ben öyle bir haltla karıştırmadım. Beni içerideyken de garlamaya kalktı onun oğlu. Abi oğlun ne mal oldu? Bili bili oraya çıktı bu. Oraya ne oldu? Herkes de duysun, ben de konuşacağım, konuşacağım.
Birgül, Birgül bir sakin sakin konuş tane tane ki daha iyi anlayalım.
Bugün ne olacaksa olsun. Ha, ben yeter artık, yeter, yeter.
Ben şimdi Mustafa'ya soracağım. Sen 2 yıl cezaevine mi girdin?
Sorun.
Evet.
Ne için girdin? Bir dakika, bir dakika.
Sorun bir böyle bir zahmet.
Suçun neydi?
Suçum Senet şey çek muhabbeti.
Ne?
Ha.
Komşunun oğlunu bir imza etmiş, onun için geldi.
Hı.
Onu da çek, fotokopi çıkıyor o yüzden.
Hı. Hı.
Sahte çek.
Sahte çek mi?
Sahte çek.
Ha, sahte çek aynı.
Sahte çek. Ne işin olur senin sahte çekle Mustafa?
Hı. Hı.
Ya işte.
Oldu.
Oldu.
Sen de bile bile yaptın yani.
Yok bile bile değil, bilmedim ben.
Hı. Hı. Hı.
Bunu bankayı ya daha diyor ya.
Ama yargılanmışsın, ceza almışsın yani.
Ha yani.
Hı.
Bile bile yaptığına kanaat getirilmiş ki.
Sen ayağını ortalığı çıkar. Sen boş ver ayağını savunmuş. Yapacaktın, istediğini yapacaktın.
Bugün orada sen sesini çıkarmadı ya. Ben neler konuşacağım orada.
Tamam mı?
Mustafa bir dakika.
Siz madem oraya çıktınız her sefer meydana çıkacak. Öyle yargı yok. Kusura bakma sen.
Bir dakika.
Öyle yağ mı değil o zaman köyün, Şemşile köyünü kuralım bir canlı yayın.
Sen ne tezeklik yaptılar, fuhuş yaptırdığını da onu hepsini söyleyeceğim ben sana, üzülme. Fuhuş
Mustafa.
Hadi seni de soralım, beni de
yaptırdığını ben söyleyeceğim ben sana.
Mustafa.
soralım.
Aa, bir dakika ama herkes bir sussun.
Konuşma.
Bir gün sen de tane tane konuş. Bir dakika bak.
O zaman Serap Hanım, ben sadece konuşmak istiyorum.
Yavaş. Ya.
Onlar müdahale etmesinler. Beni bir dinler misiniz?
Tamam ama ben de hani sor diyorsun ya, bazı şeyleri soruyorum.
Hayır bak onlar diyorlar ya orada bir dinlesinler beni, ondan sonra tepkisini versinler.
Peki Birgül bir şey soracağım. Sen 12 yıldır bir takım rahatsızlıkların vardı.
Sorun.
Katlandın.
Bak.
Peki Ayhan'ı bulana kadar niye durdun? Ayhan'ı bulunca...
Ayhan'ı bulana kadar değil Serap Hanım. Ben şöyle bir şey anlatayım size.
Ayhan da evli ya. Ha, anlat.
Anlatayım size. Ben anlatayım. O sizi dinleyin oradan. Ve bu anlatılanların hepsi yalan. Ben 3 tane çocuğum yüzünden yemin ederim bir Allah'ın kulunla şimdiye kadar bir şeyim olmadı benim. Onların hepsi yalan söylüyor. Ben 3 kamyon eşya işelik yapmışım. Nereye? Benim eşyalarım kirazdı evimde tuttuğum evde. Eşyalarım da taşıdım. Hani düzleme de şey kalmadı benim orada. Kirazdı benim evimde eşyalarım.
Peki ama
Kiraz değilse evden seninle kiraya gidiyorum diye çıktım.
Benim evimde kirazdı eşyalarım. Orada yalan konuşmasınlar.
Kocaya gidiyorum diye mi çıktım?
Ne maksatla çıkmışlar oraya bir onlar söylesinler bana.
ben şimdi sana onu ben sakin...
Ben kendimden şüphem yok dedi giderken.
Fatma Hanım, ben sana sakin sakin anlatayım niye çıktıklarını. Bir, o çocuklar Mustafa'nın da çocukları ve 1,5 aydır ben de bitireyim ama bak sen de benim sözümü kesiyorsun.
Evet çocukları tamam çocukları. Tamam tamam.
Üç çocuğunu 1,5 aydır göremiyor. Ne durumdalar, sağlıkları nasıl bilmiyor.
Hı, hı.
Nikahlı kocan olduğu halde gene evli bir adamla kaçtın ya.
Hı.
Bunun peşinde bir kere ya boşanalım ya gelsin bir şey arıyor yani.
Bak.
Üç, çocuklarla ilgili şiddet gördüklerine dair senin çocukların arıyor ilk kocandan olan kızını ve biz burada şiddet görüyoruz, bizi kurtarın abla diyor.
Bak. Bak. Onu da anlatayım. Tamam.
Onları anlat bize.
Tamam.
Onun için buradalar yani.
Şöyle bir şey Serap Hanım. Şiddet falan yok. Bir sürü burada kamera var. Bulunduğum yerde bir sürü kamera var benim. Tamam mı?
Hı.
Gelsinler, şeylik yapsınlar, incelesinler, ne yapıyorlar yapsınlar. Ben asla çoluğum çocuğum şiddet uygulatmak için yolu çıkmadım. Kendi babasına düştü benden önce koşturuyor. Ayhan dedikleri çok şirk yapıyorlar ya. Kendi babasından daha iyi davranıyor. Burada affedersin,
Ya
Allah Allah.
tamam mı?
Ayhan iyi bir baba olsa kendi çocuğu...
Kendi babasından yapmadan o yapıyor benim. Ondan gördüm ben her şeyi.
Ayhan'dan her şeyi bekle.
Ondan görmedim.
Bu 2 gün sonra bunu
Birgül.
Hı.
satar. O şimdi Ayhan'ı savunuyor ya. 2 gün sonra Ayhan seni satar satar.
Satar, affedersin, satacak, kendi karısını satmamış.
Terbiyesiz.
30 senelik karısını.
Ayhan da beni terbiyesiz.
Hanım.
Direkt Ben sarkıntılık yaptı. Kızın orada 23 yıllık evli
Hadi bakalım Şemsiye köyünü
Ay bir dakika
ya.
gelebilecek mi Ayhan?
Kocasını her sesini meydana çıkaracağım ben dedim, hiç
Fatma Hanım.
Terbiyesiz.
konuşma.
Birgül sakin.
Hiç konuşma bak.
Ya Birgül Hanım.
Konuşuyorum. Eski değilim senin yanında.
Birgül.
Konuşma, hiç konuşma.
Bir saniye.
Sana kadar sana reklam olmaya çıksınlar.
Konuşuyorum.
Reklam, reklam.
Birgül
Gözünü devzip küfür
Reklam olmaya çıksınlar
sakin konuş.
ettiklerin terbiyesiz.
medyaya. Sen çocuk almaya çıkmadın oraya.
Fatma Hanım bir dakika.
Çocuk değil.
Birgül.
Senin maksadın şirk yapmaya
Ya bir de
Hep öyle bu.
çocuktan oraya.
alın bir dakika şu Birgül'ü bir alın, bir alın.
Sesinle bizi korkuttu bu. Sesinle bizi korkuttu bu terbiyesiz. Arkanda bir arayan soran bile yok senin.
Fatma Hanım.
Hırlı olsan bir anan baban, kardeşlerin arar seni terbiyesiz.
Fatma Hanım. Sen Birgül'ü ve çocukları bulmamızı istiyor musun?
İstiyor. Ben çocukları bulmak istiyorum. Bir gün istemiyorum ben.
Bu çocukları bulmak istiyorsun ama böyle konuşarak ve kavga ederek bulamazsın.
Ha.
Anladın? Yani ben kadınla konuşmaya çalışıyorum. Çocukları getirmesini ya da bir şekilde göndermesini sağlamaya çalışıyorum. Sen büyük sanki köyün meydanında kavga ediyormuş gibi kavga susturamıyorum seni. Bir sakin, bir sakin, bir anlayalım.
Canım 12 senedir bizi
Şimdi Birgül sen beni duyuyorsun biliyorum. Diyorsun ya Mustafa'dan daha iyi babalık yapıyor Ayhan diye. Ayhan iyi bir baba olsa kendi çocuğunu bırakıp gitmezdi her şeyden önce.
kan parası aldı bir yıl kan parası.
Karısını bırakıp gitmezdi.
Hırsızlık kan parası aldı. Oğul kazada ne oldu ona 150 milyar kan parası aldı yedi.
Serap Hanım kızını bağlayın bir de onu dinleyin.
Dinleyeceğim, dinleyeceğim ama önce bir Birgül'ü dinlememe müsaade ederseniz. Bunları soracağım.
Tamam biz müsaade senin.
Birgül diyorum ki sana, Ayhan iyi bir baba olsa kendi kızını bırakıp gitmezdi.
Ayhan'ı sana.
Evli barklı kadını alıp aynı köyden tanıdık bildik ailenin kadını alıp gitmezdi.
Ailenin kızını alıp gitmezdi. O da geçinememiş.
Ha.
Ben sevmişim, saymışım yani. Ben görmedim değeri, ondan gördüm. Daha var mı ötesi? Benim çoluğum çocuğum bilerekten şirk yaptı bu. Ben var mı ötesi? Çoluğum çocuğum bakıyor, ediyor. Biz maaşla çalışıyoruz burada. Eksikleri yok, şeyleri yok. Allah'a şükür yani.
Birgül boşanmayı bekleseydin bari ya.
Ben boşanacağım.
Yani.
Hayır bak ben onlar ne zaman da dedim. Kiraz durduğum zaman dolayı dedim. Eşi, komşu arattırıyordu. Kendi şey getirmiyordu. Böyle böyle boşansın dedim. Daha ne yapayım ben bunlara? Bunlar benim üzerime geldiler.
Ya daha 1,5 ay olmuş kardeşim, gideli 1,5 ay olmuş.
Ben boşansın dedim.
1,5 ayda.
Gideli 1,5 ayda ama ben bak kirazı durdum ben gelselerdi madem de. Ve böyle böyle boşanacaksın boşan. Çoluğu çocuğu okulu gönder. Ben gönderecektim. O maksatla çıktım ben evden ha. Tamam mı? Ben evim eşyalarımı yerleştirmedim. Ben çalıştım. 2,5 milyar maaşla çalıştım. Maaşımı aldım cebime kattım.
Bir ay çalıştın bir ay.
Çoluğumu çocuğumu rezil etmeyeyim diye.
Sen şimdi ben Ayhan'ın karısının yerinde olsam boşamam.
Tabii.
Vallahi niye boşayayım ya?
Boşamayacak ki.
Niye yani?
Ama istemiyor. Ne yapsın?
İstemiyorsa istemiyor, bekleyecek. Ne yapacaksın?
İstemiyor.
Sen de nikahlı nikahlı evli adamla oturacaksın mı öyle çocuklarla beraber?
Ne yapayım? Ne yapayım? Onlar zorladı beni.
Ne demek ne yapayım ya?
Ne yapayım?
İlle bir erkek olmak zorunda mı hayatınızda yani?
Yapacak bir şey yok.
Var. Kocanla aran iyi değilse, geçinemiyorsan.
Ben onları boşan dedim. Tamam. Saydım 8 aydır. Ben o şiddet uyguluyordum. Oğlum böyle böyle yapıyordum. Ben neden bu durumlarda işte onlar söylesin. Orada da çıktılar şey olsun orada. Tamam mı?
Diyelim ki kötü...
Ben bu hale kendim gelmedim ben. Kızı bir yanlara ben hepsi benim üstüme geldi onlar benim.
Birgül, ben diyorum ki olabilir, bak haklı olabilirsin terk etmekte.
Ha, benim üzerime hepsi geldi onların.
Çok...
Yani oraya çıkıp da yalandan bir sürü milletin önünde yalan söylemesin.
Ya Birgül Hanım, onun
Namaz kılan insan o.
Birgül, Birgül.
Namaz kılan bir kadın o.
Mustafa Bey sizi dövdüğünü iddia, yani sizin onu dövdüğünüzü iddia ediyordu.
Ha. Ha.
Ben inanmamıştım da artık inanıyorum.
Hayır bak ben size onu demedim.
Yani bu konuşmalarınızdan sonra.
Ben kızım kaçtı benim. O oradaki oturan şahıs yüzünden kaçtı
Hakikaten bir şey yapmış olabilirsiniz bu
Hep
benim kızım.
adamcağıza
Oradaki
böyle susturdu bu ya.
yani.
kaçan o şahıs.
Böyle bu çeneyi susturdu.
Korkuttu öz bilim,
Hep böyle
Ha,
korkuttu bizi bu.
susturdu.
benim kızım onun oradaki şahıs yüzünden kaçtı benim kızım.
Hı.
Senin ilk kocanla niye ayrıldın sen?
Benim hiç kocamla nikahım yok. Beni sürekli dövüyordu. Benim başka şeyim yoktu. Nikah yapmıyordu. Beni sürekli ondan dövüyordu beni.
Bütün erkek, ya kocalar seni dövdü öyle mi?
Evet. Beni nikah yapmıyordu. Nikah yap dedik mi beni sürekli dövüyordu. Eziyet ediyordu bana.
Şimdi de nikah yapan adam var, sen de kaçtın nikahsız yaşıyorsun ya.
Kaçtı ne yapayım? Benim peşim benim söylemeyip yaptıklarına şimdi her suçlu benmişim gibi orada şek yapıyor bunlar. Hiçbir kendi suçunu anlatsın ki ben de şek yapayım onu.
Senin suçunu anlatayım ben.
Yaptığı pezeveklikleri anlatsın.
Ben anlatayım sana, ben anlatayım.
Yaptığı karalıkları sattığı pezeveklikleri anlatsın. Önce bir orada. Niye peşinde koşturuyor?
Oy.
Onu
Çenesi hep
İşte
anlatsın.
evde de aynı böyle bu.
böyle çene bu ya. Sen cuma günden beri çocukları bir en yakın
Pezeveklikleri anlatsın bir ondan sonra orada çıkmışlar bir peşinde
Oy oy.
jandarmaya götürmemişsin de halen konuşuyor Serap Hanım.
koşturacak burada. Pezeveklikleri anlatsın. Pezevekliklere fuhuş yaptırdılar anlatsın. Bir karalık para sattılar anlatsın diyor.
Sen cuma günden beri çocukların ne olduğunu bir
Bir kardeşler bile
Bir dakika, bir dakika ya
Ha?
şeye
Allah aşkına.
aramıyor bunlar.
götürmemişsin ya.
Anlatsın bir oraya çıkmışlar madem onlar anlatsın bir önce. Niye iş yapıyormuş?
<laughs>
Bana.
Birgül bırak artık bunu ne iş yaptığını ya, ne iş yapıyorsa
Bilmiyorum, kulak.
Bırakması değil.
yapıyor.
Ben sırf bu yüzden terk ettim onu.
Ben sana bir şey diyeceğim.
Sürekli kandırdı beni bu. Sürekli kandırdı beni. Yalan üstüne yalan yuva olmaz.
Ya ablacığım bir sus ya. Bir dur, bir saniye
Hakikaten bir sus ya.
Allah Allah.
dur ya.
Hakikaten bir sus ya.
Bir durur musun lütfen ya? Bu ne ya?
Hep öyle bu. Benim oğlanın üstünü bıçağla dahi seyirtti bu terbiyesiz.
Ha bir şey de anlaşılmıyor yani.
Kullu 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 ediyor. Terbiyesiz.
Oy, bu ne ya?
Şimdi ayağını savunma çalışıyor bu.
Ya Allah'ım.
Bilmiyor.
Şey oldu, Mustafa Bey İzmir'de hastanede yatıyor, onlar hiç konuşmuyor yani.
Vallahi ben böyle çok gördüm güvendiği dağlara kar yağanları.
Tabii ya, o
Ha.
Şimdi
çocuklara yazık.
İki gün sonra ayağımını satmaya kalkacak. O haberin olsun senin.
Ha. Murat'tan Ayhan şu anda İzmir Devlet Hastanesi'nde adam kalp kapağını işkence yapmaktan orada yatıyor. Serap Hanım, Mustafa Bey işte bu önü çıktı yani.
kim?
Bu ayağını ayırmak için onu her yanını ısırdı. Kış şeyin Mustafa'nın her yanını ısırdı bu orada ayağını ayırmak için.
Ha. Ha.
İş yerinde.
Kim kimi ısırdı ben anlamadım ya.
Aman Allah'ım ya Rabbim ya.
Birgül Mustafa'nın her yanını ısırdı böyle kollarına, her yanını ısırdı.
Adamın şu an her tarafı mor içinde. Adamı işkence yaptılar orada. Birgül şimdi bayan ya, bunu bir şey olmuyor.
Bunu dayanaktan.
Mustafa sen bu kadını geri istiyor musun?
İstemiyor ya biz buna.
Ben istemiyorum bunu ya. Tamam bitti.
Ha?
İstemiyorum.
Biz bunlar ömür boyunca benim oğlum bekar gelsin.
Ben çocukları istiyorum.
İstemiyorum ben bunu. Bir dakılı köpek bu.
Ben sizi çok mu istiyorum Allah'ını severseniz?
Ulan eysin o senin gibi sen ne sen beni istesen mi olacak?
12 yıldan beri o kapıda senin oğluna çivi çakmadı. Çivi çivi eve çivi çakmadı senin oğlun eve.
Bak 4 tane oğlan kardeşi var bunun.
Ben karılık yaptım hayatı karılık.
Şu kameraya konuş bak şuraya.
4 tane oğlan kardeşi var bunun. 4 tane. Bir kız kardeşi var.
Ha ha.
Çocuklar alın elinden diyorlar. Ömür boyunca sürünsün diyorlar. Hiç bunun arkasında arayan soran yok.
Ona geçeceksin. Benim asaplarımı bozma. Benim ilk evliliğimde benim sahip çıkmadı.
Şu Birgül'ün sesini alın Allah aşkına, kulağımdan alın şu Birgül'ün sesini ya.
Onlar köpek gibi karışmasınlar meydanda.
Susturun bunu
Ha.
Yalvarıyorum size
Serap Hanım ya.
Ulan sağdığın adam her gün
arkadaşlar.
Susturun şunu ya. Boş boş.
Kulağımdan alın şunu, kadının sesini.
ha, vılı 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 ötüyor.
Sen 12 sene nasıl dayandın bu kadının çenesine ya?
Kaçtı evden ön üstünü bıçağla mı seyirtmedi? Ne diyorum sana? Adamı dışarı şey etti bu çeneyle. Önüm iki sokum ekmek orada. Terbiyesiz.
Burada söyleme onları. Burada söyleme.
He, hepsini şey etti bana. Benim terbiyesiz etti bu ya. Ben o kadar sakin insanım ki 12 senedir daha bir şey demedim ben ona. Ayhan'dan gittikten sonra benim ağzımı da deli etti bu.
Şimdi Birgül, ben artık hakikaten senin sesine dayanamayacağım.
Terbiyesiz.
Yani bir cümle kurmana bile dayanamayacağım. O çocukları neredeysen söyle. Ya diyormuş ki biz nerede olduğumuzu ben bilmiyorum diyormuş. Burası arazi marazi bir şeyler diyormuş. Sen bilmeyeceksin ha.
Bilmem hiç.
Sen nerede olduğunu bilmeyeceksin. O çocukları aldırıyorum senden. Yoksa yemin ediyorum sana sosyal hizmetlere göndertirim o çocukları. Bak bu bir tehdit olarak algılanmasın. Bazen söylüyorum sosyal hizmetlerle mi tehdit ediliyor? Evet, tehditse tehdit. Şöyle, eğer orada çocuklar şiddet görüyorsa, buraya da gösterilmiyorsa o zaman gerçekten bu çocukların sosyal hizmetlerde olması en doğru karar olacak. Sen evli barklı kadın, nikahlı adama gidiyorsun. Sen nikahlısın. Diyorsun ki o boşanacak, ben boşanacağım. Boşama. Boşama ya.
Boşamayacağım zaten.
Yemin ediyorum ben.
Boşamayacağım Serap Hanım.
Boşama. Bakalım ne yapacaklar. Böyle saçmalık mı olur ya? Daha boşanmadan boşanacak. Bir boşansaydınız bari. O kadını da mağdur ettiniz, Ayhan'ın karısını. Ondan sonra yarın bir gün bir tane
Ayhan'ın karısı boşanmayacağım diyor.
Boşanmayacağım diye karı.
de çocuk yaparsınız hiç utanmadan.
Hayda hadi hadi bak.
Ondan sonra da gidip onu da Mustafa'nın üstüne yazdırırsınız. Bunlar çok tanıdık geliyor bana yani.
Tabii, tabii.
Hakikaten çok tanıdık geliyor. O çocukları çıkar ortaya. Ben hafta sonu yani pazartesi günü o çocukları babaannenin babanın yanında olacak şekilde organize olun arkadaşlar. Buyur sen de. Bir kızımız var kayıp. Onu bir dakikada olsa hemen göstermem lazım. Programın başında da anons etmiştim. Üniversite öğrencisi Muhdet Kılıç. Evet, Muhdet üniversite 3. sınıf öğrencisi.
Antalya Akdeniz Üniversitesi'nde ziraat mühendisliği okuyormuş. Babası demiş ki kızım orası çok uzak, Diyarbakır'da yaşıyorlar. Gel burada Silvan Üniversitesi'nde oku demiş. Bunun üzerine Antalya'dan Diyarbakır Dicle Silvan Üniversitesi'nde çocuk gelişimi okumaya başlamış. 3 Eylül Cuma günü sabah 9'da teyzesi Elmas'ın yanına ders seçimi yapmaya gideceğini söyleyerek ortadan kaybolmuş <coughs> ve aile endişeli. Can güvenliği konusunda da endişeleri var. Bir yerde galiba bir ifade vermiş ama ondan sonra hiç ses çıkmamış. O süreçte nerede olabileceğini, İstanbul'da mı, bir yerde mi, başına bir şey mi geldi? Çok endişeli.